Destur! Şehzade Selim Hazretleri.
Eğer tahtı istiyorsan kime yakın olmalısın? Esas muhatabın kim biliyor musun?
Hünkârımız elbette.
Hayır şehzadem, validem.
Omuzlarındaki yükün farkındasındır inşallah. Sana tahtımı emanet ediyorum.
Bu lütfunuza layık olmak için elimden geleni yapacağım hünkârım.
Bu saraydan Saruhan'a giden şehzade ile şu an tahta sahip çıkan şehzade arasında dağlar kadar fark var.
Bugün sana emanet edilen o taht, yarın asıl hak edenin olacak.
Bayezid'i bana tercih etmekle doğru mu yapıyorsunuz? İstikbali düşünün. Ben dahil herkesin kaderinin iki dudağınızın arasında olduğunu hayal edin.
Sen ne talihli bir şehzadesin ki. Hak etmediğin her şeye sahip oluyorsun.